Merhaba arkadaşlar. Video çekimlerimize yine devam ediyoruz. Bilgi vermek, ders vermek adına elimizden geldiğince. Önceki videomuzda da kareleme yöntemi nasıl yapılır, büyütme, küçültme onu anlatmıştık. Şimdi de bizim 80'li yıllarda tabelacılıkta kullandığımız bir transfer yöntemi var. Onu anlatacağım. Gülçin Hanım'a da, kameramanımız Gülçin Hanım'a da çok teşekkür ediyorum şimdi. Evet arkadaşlar, şu elimde gördüğünüz eser bizim transferini yapacağımız eser. Şöyle basit bir görsel seçtim sizin görmeniz adına. Şimdi bunu hepimizin böyle bir cam var dışarıya bakan. Normal gün ışığından faydalanarak görseli ters çeviriyoruz. Gün ışığından faydalanarak biz bunun arkasını çizim yapabiliriz. Bu şekilde. Ve ikinci bir yöntemi var. Evimizde şöyle bir cam ve ampul korsak altına aynı ışığı alttan almak önemli olan ve görseli şu gördüğünüz şekilde tekrar çiziyoruz. Kullandığım kalem benim 4B, 6B, 8B herhangi birini kullanabilirsiniz. Bu şekilde basit bir görmeniz adına basit bir çizim aldım. Bu bizim çok güzel bir görsel. Bu benim hoşuma gider. Bunun anlamı da şudur. Biliyorsunuz zaman durdurulamıyor. Geçiyor. Aşağıda şu gördüğünüz adam yavaş yavaş ölüyor. Zaman geçiyor, yaşlanıyor ama saati durdurmaya çalışıyor zamanı. Durduramayacak ama. Evet. Şu şekilde basit bir çizim aldık. Siz tabii bunun en ince noktasına kadar detaylı çizmeniz gerekli ki sonra yakma yaparken yaktığınız eser de çok güzel çıksın. Evet. Şimdi bunu alıyoruz. Çizimimizi yaptık. Nereye transfer edeceksek oraya geliyoruz. Çizdiğimiz görselin arkasını çıktı alacağımız yere getiriyoruz. Bu şekilde sabit tutmamız lazım. İsterseniz bantlarsınız, oynamaz. Ama ben size göstermek adına şöyle oynatmadan tutuyorum ve tırnağımla çizdiğim yerlerin üzerinden geçiyorum. Bu şekilde bakın gösteriyorum. Görüyorsunuz, gerçekleşiyor. Bu çok basit bir yöntemdir. Tavsiye ederim herkese. Özellikle tavsiye etmemin sebeplerinden birisi de bu şekilde aldığımız Yaptığımız transferin, aldığımız çıktıyı yaptığımız transferin alta çıkıyor ya kalem izi. Biz bunu yakma sonrasında kalem izlerini, bakın çıktı. Kalem izlerini daha sonra rahatlıkla silebiliriz. Onu da size göstereyim. Şimdi çıktıyı aldık. Burada diyelim yakma işlemimizi gerçekleştirdik. Çizgi kaldı. Yok olmasını istiyoruz. Görüyorsunuz. Silgimizle sildiğimiz an çıkar. Yani karbon kağıdıyla yapılan transferden çok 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 iyidir ve kolay bir yöntemdir. Videolarımız devam edecek arkadaşlar. Bizi izlemeye devam edin. YouTube kanalıma abone olmayı unutmayın. Teşekkür ederim. Sevgilerimi sunuyorum. Sanat ve sevgiyle kalın.